Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Persona filminin analizini yapacağız. Persona filmi Jung'un maske kavramıyla alakalı bir film olduğu için bu filmin analizini yapmanın doğru bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de bu filmi aslında biraz geç izledim. Çünkü eski filmleri çok seyredebilen biri değilim. Fakat yine de analizini araştırdım ve gerçekten Persona filminde ne anlatılıyor bununla ilgili bilgiler topladım. İlk olarak açıklamaya geçmeden önce Jung'la bağdaştığını söylemiştik. Jung hakkında birkaç bilgi verelim, sonrasında da film analizine geçelim. İlk olarak persona kavramı Jung tarafından ortaya atılmıştır. Türkçe anlamı maskedir. Bireyin kendi içinde verdiği iç savaş, bilinç ve bilinçaltının arasındaki çatışma, bununla beraber getirilen sorgulama olarak açıklanabilir. Birey kendi günlük hayatında bazı sorgulamalar yapmaktadır. Günlük yaşamdaki ihtiyaçlarını belirlemektedir. Bununla ilgili de bir tavır alır ve yaşamına o şekilde devam eder. Birçok psikoloğun aksine Jung, bilinç ile bilinçaltının sürekli yer değiştirdiğini, belirgin bir ayrımın olmadığını açıklar. Karakter bölünmesinin söz konusu olabileceğinden bahseden Jung, birçok kişinin farklı mekanlarda veya farklı durumlarda tepkilerinin değişebileceğini söylemektedir. Jung'a göre normal bir kişilikte bile karakter bölünmesi imkansız değildir. Çocuk yaştan itibaren doğru söylemeye başlayan kişiler ilerleyen zamanlarda bilincinin daha yüksek olduğunu fark ettiğinden dolayı topluma karşı dışlanmış hissetmemek için belirli bir maske takmaktadır. Çocuklar küçük yaşta çok şeffaf bir biçimde hayatlarına devam ederken ilerleyen dönemlerde bu şeffaflık giderek azalmaktadır. Çünkü insanın bilinç kavramı ilerleyen yaşlarda daha çok artar ve bilgi ile bilinç birleştiğinde çocuk yaştaki gibi şeffaf bir şekilde hayatımızı devam ettiremeyiz. Bu durumda Persona filmi ile Jung arasındaki bağlantı nasıl açıklanabilir? Hemen ona geçelim. Persona filmi de tam bu noktada kendisini anlatmaya çalışan bir başka filmdir. Maske adıyla bilinen Persona, psikolojik olarak iki kadının hayatını anlatan bir çalışma olarak göze çarpmaktadır. İsveç yapımı olan bu filmde sessiz kalan ve hiç konuşmayan bir kişi olan Elisabeth Vogler ve onun hemşiresi Alma anlatılmaktadır. Filmin yönetmen koltuğunda Bergman oturmaktadır. Filmin ilk sahnelerinde hemşire ve hasta ilişkisini sahneler önünde görmekteyiz. Vogler suskun olduğundan dolayı Alma sürekli konuşmaktadır ve bu iletişim monolog ilerlemektedir. Alma duygusal karakterdedir. Vogler birazcık narsist kişilik özellikleri göstermektedir. Daha yararcı yaklaşım ile bu ilişki sürmektedir. İkili ilişkilerde iletişimin rolü ve iletişim kurabilmek için sadece ağzımızdan çıkan sözlerin önemli olup olmamasını anlattığı düşünülmektedir. Fakat film birçok noktada ters köşe yapmaktadır. Her iki karakterin kendi içinde verdiği iç savaş, güvenlik hissiyatı hakkında düşünceleri ve susan, konuşan karakterler arasındaki iletişim filme bir takım derinlikler katmaktadır. Filmde pek çok sahnede imgeler kullanılmıştır. Filmde mekan ve dekor parçalarına ilgi verilmek istenilmediği düşünülmektedir. Hatta tam aksine konuya odaklanılması tercih edildiği açıkça belirtilmiştir. Filmde geçen birkaç replik filmin başlığını da açıklar niteliktedir. Özellikle aynı anda tek ve aynı kişi olunabilir mi sorusu seyircilerin kendilerine de sormaları gereken bir soru olmaktadır. Filmde birçok varoluşsal soru gibi psikolojik olarak da sorgulama yapmak kaçınılmazdır. Film insanların hayat görüşü ile davranışları tutarsız olabilir mi sorusunu bize sordurur. Özgürce konuşmadan yaşayabilir miyiz? Yalan söylemeden, sözü saptırmadan, bahaneler bulmadan, kendi gerçekliğimizi kaybedersek ne olur? Yeni bir kişilik yaratılabilir mi? Kişilikler değişebilir mi? Gibi sorular söz konusudur. Filmde aynı zamanda birçok sahnede gerçeklikten kaçışı da görmekteyiz. Persona annelik duygusu, kişilerin birbirlerine ayna olmaları, yüzlerinin yan yana koyulması ve sahnelerdeki geçişler ile seyircilere nitelikli bir sorgulama sağlamaktadır. Yine aynı şekilde narsizm, çocuklarla aile ilişkisi ve istenmeyen çocuk gibi kavramları da film bize aktarmaktadır. Bergman çektiği sahnelerden sonra anlattığınız hikaye dinlediğiniz hikaye ile aynı değildir cümlesini kurmaktadır. Filmin birçok noktası psikoloji alanında olsa da filmin kategorisi bile seyircileri etkileyen bir unsurdur. Bu da aslında psikoloji ve dram alanında filmin bize yansıtıldığını söylemektedir. Bu yüzden drama türünde yayınlanmış olması film için önemli bir noktadır. Bir diğer nokta ise yedi ödül ve bir adaylık almasıdır. Film hakkında birçok teori olmasına rağmen hala tam olarak çözüme kavuşmaması filmin bin dokuz yüz altmış altı yılında çıkmış bile olsa ne kadar kaliteli içeriğe sahip olduğunu göstermektedir. Özellikle iki teoride anlatılmaya çalışılan Persona filminin I M D B puanının sekiz nokta bir olması da şaşırtıcı değildir. Persona hakkında böyle bir analiz yaptım arkadaşlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Kendi cümlelerim ve birkaç araştırma ile bu filmin analizini bu şekilde yaptım. Eğer izleyen arkadaşlarımız varsa Persona hakkında yorumlarda bize ulaşabilir. Aynı zamanda mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Persona, Jung, psikoloji, felsefe alanlarında görüşleriniz, bir takım önerileriniz varsa ben her zaman açığım eleştirilere. İstediğiniz zaman yazabilirsiniz. Bu podcast'i dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki podcast'imde görüşmek üzere. Hoşça kalın.